Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mini AYT denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sorumuz sığaç led lamba ve bir pil ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Devrede önce K anahtarı kapatılarak sığacın dolması sağlanıyor. Sonra K anahtarı açılıp L anahtarı kapatılıyor ve led lambanın bir süre ışık verdiği gözleniyor. Buna göre 1, 2, 3 işlemlerin hangileri tek başına yapılırsa led lambanın daha uzun süre ışık verebilir. Arkadaşlar led lambanın ışık verme süresini artırmak için hangisi yapılması gerekir? Arkadaşlar mini bir konu tekrarı yapalım. Artı eksi pil ya da doğru akım kaynağının gerilimine 1 volt kadar diyelim. Anahtarı kapattığımız anda sığacımız doğru akımla şarj olur. Tabii ki indüksiyon yoluyla şarj olacak. Şurası eksi ise burası eksi. Eksi eksi iter, bu tarafa artı, indüksiyon yoluyla sığacımız yüklemiş olur. Ve sığacın üzerindeki biriken yük miktarı Q kadar arkadaşlar sığaç dolduğu anda pilin gerilimi ne kadarsa sığacın gerilimi de o kadardır, volt kadardır. Peki sığaç üzerindeki biriken yük miktarının formülü arkadaşlar güveç formülünden bulunur. Potansiyel fark volt çarpı her sığacın arkasında bir sığası vardır. Sığayı C ile gösteriyoruz. Arkadaşlar sığacın üzerindeki yük miktarını artırmak için pilin gerilimi artmalı veya sığacın arkadaşlar sığ değeri C değeri artmalı. Arkadaşlar sığanın sığaç değeri, sığ değeri 3 şeye bağlıdır. Fiziksel özelliklerine bağlı. Arkadaşlar levhalar arasındaki ortamın dielektrik katsayısı E'ye bağlıdır. Levhaların alanına bağlıdır. Ve arkadaşlar levhalar arasındaki uzaklığa bağlıdır. C'yi artırmak için, S'yi artırmak için arkadaşlar E değerimiz dielektrik katsayısı ve yalıtkanlık değeri artmalı. Levhalar arası alan artmalı veya levhalar arasındaki uzaklık azaltılmalı. Peki arkadaşlar ilk önce sığacımız arkadaşlar pil yardımıyla şarj oldu, doldu, yüklendi. Anahtarı açtığımız anda artık devreden arkadaşlar pil yok. Peki artık yüklenen kondansatörümüz veya sığacımız arkadaşlar anahtarı kapattığımız anda artıdan elektrik akımı geçip arkadaşlar lambamız bir süre ışık verir. Tabii ki çok kısa bir süreliğine dolar, çok kısa bir süreliğine boşalır. Arkadaşlar biriken yük miktarı arttıkça arkadaşlar lambanın ışık verme süresi artar. Işık verme süresini artırmak için biriken yük miktarı artmalı. Tabii ki biriken yük miktarı arttırmak için arkadaşlar saat üzerindeki potansiyel fark artmalı veya sığacın arkadaşlar sığ değeri artırılması gerekir. Peki lambanın daha uzun süre ışık verebilmesi için hangileri yapmak gerekir? 1. Gerilimi daha büyük olan pil kullanmak. Arkadaşlar pil gerilimi artırınca voltaj artar. Kondansatörde veya sığaçta biriken yük miktarı artar. Yük miktarı arttıkça tükenme süresi veya lambanın ışık verme süresi artar. Birinci ifademiz doğru. 2. Levhaların alanı daha büyük olan sığaç kullanmak.
Arkadaşlar levhalar arasındaki levhaların alanı arttıkça sığacın sığ değeri artar. Sığ değeri artınca biriken yük miktarı artar. Yük miktarı arttıkça LED lambanın ışık verme süresi artar. İkinci ifademiz de doğru. Ve 3. Levhalar arasındaki uzaklık daha fazla olan sığaç kullanmak. Arkadaşlar levhalar arasındaki uzaklık değildi. Uzaklık artınca arkadaşlar sığ değeri azalır. Sığ değeri azalınca biriken yük miktarı azalır. Yükü azalan sığacın arkadaşlar LED lamba ışık verme süresi de azalır. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı 1 ve 2 C'dir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz yatay bir yolda sabit sürate gitmekte olan araç viraja girdiğinde ikinci şeritten üçüncü şerite kayarak bir tehlike atlatmıştır. Buna göre 1, 2, 3 işlemden hangileri yapılmış olsaydı tehlike yaşamayabilirdi? Arkadaşlar aracımız yatay viraja giriyor. Bu nokta arkadaşlar dönme noktası O noktası olsun ve ikinci şeritteyken uzaklığı yarıçapına R kadar diyelim. Peki aracı etki eden arkadaşlar kuvvetleri gösterelim. Aracın arkadaşlar aşağı doğru yer çekimi kuvveti ki ağırlık mg kadardır. Arkadaşlar yüzeyin veya yolun yukarı doğru normal kuvveti, yukarı doğru en tepki kuvveti yasak. Yukarı giden aşağı giden şerit arkadaşlar düşeyde dengededir. Peki arkadaşlar aracın virajı dönebilmesi için ortamda sürtünme olması gerekir. O sürtünme kuvveti sayesinde arkadaşlar aracımız virajı dönebilir. Peki şu an için içe doğru olan o sürtünme kuvveti yetmediği için arkadaşlar aracımız arkadaşlar dışa doğru 3. şerite doğru hareket edip arkadaşlar denge haline gelmiş. Peki içe doğru etkiden sürtünme kuvveti arkadaşlar merkezi kuvvet değerini gösterir. Peki sürtünme kuvveti şu an için yetmiyor ve 3. şeride aracımız geçiyor. Arkadaşlar emniyetli biçimde burayı alabilmesi için sürtünme kuvvetinin merkezi kuvvetine eşit veya merkezi kuvvetinin daha büyük olması gerekir ki tehlike yaşamasın. Burada yapılması gerekli olan sürtünme kuvvet değeri artmalı ya da merkezi kuvvet değeri azaltılması gerekir ki aracımız arkadaşlar virajı emniyetli biçimde hareket edebilsin. Peki arkadaşlar sürtünme kuvvetinin formülü yatayda KMG'dir. Şuraya yazalım arkadaşlar. Sürtünme kuvveti K çarpı M çarpı G kadardır. Arkadaşlar eşit veya sürtünme kuvveti merkezi kuvvet değerinden daha büyük olması gerekir. Merkezi kuvvetinin formülü arkadaşlar M V kare bölü R formülü vardır. Peki sürtünme kuvvetinin artması için K değeri artması gerekir veya sürtünme değerinin artmalı. Şurada arkadaşlar emniyetli biçimde yol alması için M V kare bölü R değerinin arkadaşlar azaltılması gerekir. Peki buna göre hangileri yapılabilir? Biz arkadaşlar 3. yargıdan başlayalım.
Otomobile iki yolcu daha alarak kütleyi artırmak. Arkadaşlar kütleyi artırmak hem sürtünme kuvvetini aynı oranda merkezi kuvveti artırır. Kütleyi artırmak ya azaltmak arkadaşlar durumu değiştirmez. Üçüncü ifademiz yanlış. Arkadaşlar 1. Viraja daha düşük sürate girmek. Arkadaşlar viraja daha düşük sürate girince hız değerimiz azalır. Hız değerimiz azalınca merkezi kuvvet değeri azalır. Artık sürtünme kuvveti daha büyük olduğu için o yörüngede, o şeritte hareket edebilir. Birinci ifademiz doğru. 2. Aynı sürati üçüncü şeridi kullanmak. Arkadaşlar üçüncü şeridi ya da biraz daha geniş aldığımız anda yörünge yarıçap değeri artıyor. Yörünge yarıçap değeri arttıkça arkadaşlar merkezi kuvvet değerimiz azalır. Merkezi kuvvet değeri azaldığı için aracımız virajı emniyetli biçimde hareket edebilir. İkinci ifade doğru. Arkadaşlar emniyetli biçimde ikinci yörüngede veya bu viraj alabilmesi için yapılacak şeyler 1. Arkadaşlar yolun sürtünme katsayısı değeri artmalı. Kütlenin herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. Yer çekilmesi değeri artmalı. Arkadaşlar aracın viraja girdiği anda arkadaşlar hız değeri veya sürat değeri azaltılmalı. Arkadaşlar virajı daha geniş yörünge yarıçaplı R değeri artması gerekir ki emniyetli biçimde viraj alabilsin. Cevap şıkkı 1 ve 2 C'dir. Evet arkadaşlar üçüncü ve güzel sorumuz. Özdeş ve türdeş K ve L cisimleri aynı düşey doğrultuda şekildeki yüksekliklerde hareketsiz tutulmaktadır. Buna göre K ve L cisimlerinde oluşan sistemin 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar K ve L cisimleri özdeş, özdeşse kütleleri aynıdır. K'nın kütlesini M kadar diyelim ve L'nin de kütlesi M kadar olsun. Türdeşse aynı malzemeden yapılmıştır. Peki buna göre hangisi doğrudur? Arkadaşlar biz ikinci yargıdan başlayalım. Kütle merkez cisimleri eşit uzaklıktadır. Arkadaşlar K ve L cisimlerin kütleleri eşit olduğu için kütle merkezi bunların tam ortasındadır. İkisinin toplamı kadardır. M, M. Tam ortada arkadaşlar 2M kadardır. Kütle merkezinin yeri tam ortası olur. Kütle merkezi cisimleri eşit uzaklıktadır. İkinci ifade doğru. 1. Ağırlık merkezi K ve L cisimlerinden L cismine yakındır. Arkadaşlar ağırlık G ile gösterilir. Yer çekimi kuvveti ve ağırlık M çarpı G kadardır. Arkadaşlar her noktanın yer çekimisi birbirinden farklıdır. Peki yerden yukarı doğru çıkıldıkça, yükseldikçe arkadaşlar yer çekimesi değeri azalır. K noktasındaki yer çekilmesinden dolayı ağırlık M çarpı GK kadar, L noktasındaki ağırlık M çarpı GL kadardır. Arkadaşlar yerden yükseldikçe yer çekilmesi değeri azalır. O zaman arkadaşlar K'nın yer çekilmesi L'den büyüktür. Yani GK büyüktür GL kadardır. GL'den büyük. Bir de arkadaşlar yer çekilmesi büyük olanın ağırlığı da daha büyüktür. GK büyüktür GL kadardır.
Arkadaşlar kütle merkezi tam ortasında olmasına rağmen ağırlık merkezi tam ortasında değildir. Büyük olan arkadaşlar ağırlık merkezini kendine doğru çeker. Daha yakın K noktasına daha yakın ağırlık merkezi vardır. Ağırlık merkezi bunların tam ortasında değildir. Büyük olanı yakın arkadaşlar K noktasına yakın olur. Ağırlık merkezi KL cismine L cismine daha yakındır. Bu ifade yanlış. Büyük olanı yani K cismine daha yakın olmalı. Birinci ifademiz yanlış olur. 3. Ortamın yer çekilmesinin büyüklüğünün artarsa kütle merkezinin yeri değişmez. Arkadaşlar yer çekiminin değişmesi ağırlık merkezini değiştirebilir. Yalnız arkadaşlar kütle merkezini değiştirmez. Kütle merkezi arkadaşlar MM yine tam ortada 2M kadardır. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız 2 B'dir.